24 Şubat Çarşamba akşamı izleyici karşısına çıkan Masumiyet dizisi güçlü oyuncuları ve sıra dışı hikayesiyle merak uyandırdı. Evli ve iki çocuk annesi Bahar'ın hayatı 19 yaşındaki kızının yanlış bir adama aşık olmasıyla değişir. Kızı Ela'nın ilk aşkı yaşıtı bir üniversite öğrencisi değil, babasının başkasıyla evlenmek üzere olan 35 yaşındaki patronudur. Kızını bu yanlış ilişkiden kurtarmaya çalışan Bahar, ne yapsa da olacakların önüne geçemez. Bahar ve ailesinin hayatı Ela'nın 19. yaş gününde 24 Şubat gecesi sonsuza kadar değişir. İlk bölümüyle dikkat çeken Masumiyet dizisinin oyuncularını ve yaşlarını sizler için derledik. 10 Ekim 1963 yılında doğan Hülya Avşar 58 yaşında. 1982 yılında Mehmet Tecirli ile evlenen Hülya Avşar bir yıl evlilik hayatı yaşadı. 1980'lerin sonunda Hülya Avşar ve Coşkun Sabah bir aşk yaşadı ve 1980'de Coşkun Sabah askerdeyken Hülya Avşar'ın onu aldattığı söylentileri gündeme geldi. Bir gazetedeki Hülya genç bir iş adamıyla aşk yaşıyor haberleri bunu doğruladı. Hülya Avşar, ünlü Galatasaray yöneticisi Osman Hattat 80'lerin ortasında bir aşk yaşadı ve nişanlandı. Fakat İbrahim Tatlıses ile Mavi Mavi filmindeki öpüşme sahneleri bu nişanın sonu oldu ve ayrıldılar. Daha sonra İbrahim Tatlıses ile bir aşk yaşadı ve İbrahim Tatlıses Mavi Mavi şarkısını Hülya Avşar için yazdı. Bu ikilinin aşkı döneminin en çok ses getiren ilişkilerinden biri oldu. Hülya Avşar 1991 yılında Mehmet Özener'le kısa bir ilişki yaşadı. Yıllar sonra Nurgül Yeşilçay'la beraber olduğu dönem Mehmet Özener'in geçmişte Avşar'la olan ilişkileri de gündeme gelerek ortalığı karıştırmıştı. Tanju Çolak iki büyük hayalinden birinin büyük takımlarda oynamak, diğerinin ise Hülya Avşar'la sevgili olmak olduğunu söylemişti ve iki hayali de gerçek oldu. Hülya Tanju ilişkisi yaşandığı sırada Tanju Çolak'ın evli olması sebebiyle derin tartışmalara konu olmuştu. Hülya Avşar'ın Kaya Çilingiroğlu ile 1997-2005 yılındaki 8 yıllık evliliğinden Zehra adında bir kızı var. Hülya Avşar, 2006-2010 yılları arasında iş adamı Saadettin Saran ile aşk yaşadı. Hülya Avşar'ın en sonki sevgilisi ünlü iş adamı Mehmet Dereli'ydi. İlişkileri boyunca yöneltilen soruları yanıtsız bıraktıkları için ilişkiden pek haberdar olunmadı. 2015'in yaz sonunda bu ilişkide son buldu. Hülya Avşar'ın şu an bir ilişkisi yok.
25 Eylül 1961'de doğan Mehmet Aslantuğ 60 yaşında. Şehriban Emirli 2020 yılında ortaya attığı Mehmet Aslantuğ iddiası sonrası tüm magazin camiası şaşkına döndü. İddiasına göre bundan 33 yıl önce beraber olduğu Mehmet Aslantuğ'dan iki kez hamile kaldığını ancak ünlü oyuncunun ısrarları nedeniyle kürtaj olduğunu anlattı. Tabii ki Mehmet Aslantuğ bu haberleri yalanladı. Mehmet Aslantuğ 1996 yılında Arzum Onan'la evlendi ve Can adında bir oğlu var. Evlilikleri hala devam etmekte. 31 Aralık 1982'de doğan Deniz Çakır 39 yaşında. 2016 yılında Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki rol arkadaşı Oktay Kaynarca ile 2 yıllık bir ilişki yaşadı. Çakır, 2018 yılında müzisyen Güvenç Dağüstün ile aşk yaşamaya başladı ve ilişkileri 2019 yılında sonlandı. Deniz Çakır şu an hayatına bekar olarak devam ediyor. 1 Ocak 1996 tarihinde doğan İlayda Alişan 25 yaşında. 2018 yılında ünlü olmayan sevgilisiyle tatil fotoğrafları yayınlanan genç oyuncunun şu an bir ilişkisi olmadığı biliniyor. 7 Şubat 1991 tarihinde doğan Serkay Tütüncü 30 yaşında. 2016 yılında Cansu Kanışkan ile sevgili olduğu biliniyordu fakat çift 2017 yılında ayrıldı. Serkay Tütüncü 2020 yılında yoga eğitmeni Nesli Alagül ile birlikte olduğunu doğruladı. Verdiği son röportajda ise Serkay Tütüncü şu anda hiçbir ilişkisinin bulunmadığını söyledi. 20 Eylül 1981 tarihinde doğan Tolga Güleç 40 yaşında. 2013-2017 tarihleri arasında Yeliz Şar ile 4 yıllık bir evlilik hayatı yaşadı. 2018 yılında Tuğba Anıl ile sevgili olduğu söylendi fakat bu birliktelik kısa sürdü. Daha sonra Melike Burcu Aygün ile bir ilişki yaşayan çiftin fikir ayrılıkları sebebiyle 2021 Ocak ayında ayrıldıkları ortaya çıktı.